Selamünaleyküm. Hayırlı günler. Nasılsınız? İyi misiniz değerli dostlarım? Şimdi Zemzem Tower'a çıktım. Zemzem Tower'dan Mekke, Kabe. Şöyle yukarıdan uçaktan gibi sanki. Değerli dostlarım, şu güzelliğe bakar mısınız? Zemzem Tower'dan Kabe. Kıblemiz yani. Bir daha göstermek istiyorum. Çok güzel görünüyor çünkü değerli dostlarım. Evet, yarın buradan ayrılıyoruz. İçimiz buruk. Buradan ayrılmak gerçekten insanı çok üzüyor. Hep burada kalmak istiyor insan. Mekke'yi hiç böyle düşünmemiştim. Yukarıdan kuş bakışı bakmak da ayrıca güzel değerli dostlarım. Kuş bakışı Zemzem Tower'dan.